Bu videoda PGSUS ile ilgili Halk Yatırım'ın yapmış olduğu analizi sizle paylaşacağım. Videoyu izlemeden önce kanala abone olmayı ve kanala destek olmak için de videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. PGSUS iki bin yirmi bir ikinci çeyrek mali sonuçlarında altı yüz altmış iki nokta kırk beş milyon T L zarar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde dokuz yüz yirmi bir büyüme göstererek bir nokta elli dört milyar T L oldu. FAVÖK ise yüz otuz dokuz nokta otuz altı milyon T L seviyesinde gerçekleşti. Şirketin döviz açık pozisyonu sekiz nokta iki milyar T L seviyesindeyken finansman gelirleri otuz üç nokta elli beş milyon T L seviyelerinde bulunmaktadır. M A C D hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son on beş gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi diye belirtilmiş. Burada iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir kıyaslanmış. Net satışların yüzde dokuz yüz yirmi bir oranında arttığı görülüyor. Brüt E F K'da da bir miktar iyileşme var. FAVÖK rakamı geçen yıl eksi yüz on dokuz milyonmuş. Bu yıl artı yüz otuz dokuz milyon olmuş. Net karda, e, geçen yıl eksi dokuz yüz yirmi yedi milyon zarar yazmış. Bu yılda, e, bu yılda son bilançoda altı yüz altmış iki milyon lira zarar yazmış şirket. Zararı azaldı diye belirtilmiş. Şirketin iki bin yirmi bir ikinci çeyrek gelir tablosunda net satışları yüzde dokuz yüz yirmi bir oranında artarak bir nokta elli dört milyar T L olarak gerçekleşti. Satışlardaki artışa rağmen şirket bu çeyrekte altı yüz altmış iki nokta kırk beş milyon T L zarar açıkladı. Şirketin net borcu geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre yüzde yetmiş beş artarak on dokuz nokta dokuz milyar T L seviyesine yükseldi diye belirtilmiş. Tabii bu sektör pandemiden bayağı bir etkilendi diye düşünüyorum. Oran analizleri negatif. Şirketin iki bin yirmi bir ikinci çeyrek döneminde FAVÖK rakamları yüz otuz dokuz nokta otuz altı milyon T L seviyesinde gerçekleşirken FAVÖK marjı yüzde dokuz nokta sıfır iki seviyesine yükseldi. Faaliyet giderleri yüzde doksan sekiz artış gösterirken finansal giderler yüzde otuz iki nokta elli altı düşüş kaydetmiştir. Piyasa değeri defter değeri oranı bir elli dört seviyesiyle sektörün üzerinde fiyatlanıyor. Endekse görece pozitif performans. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde otuz iki değer kazanırken PGSUS ise yüzde kırk dokuz değer kazandı. Son bir yılda en düşük otuz sekiz nokta yetmiş sekiz seviyesini gören hisse en yüksek doksan beş seviyesini gördü. Dönemsel getiri analizinde şirketin Ağustos ayı performansına bakıldığında bir önceki aya göre eksi olarak yüzde bir nokta sıfır beş değer kaybettiği görülmektedir. Bir önceki yılın Ağustos ayında şirketin eksi olarak yüzde dört nokta yirmi iki değer kaybettiği görülmektedir. Şirketin üç yıllık Ağustos ayı ortalaması yüzde dokuz nokta on yedi seviyesindeyken ay başından bu yana getirisi bulunmuyor.
üç yıllık ortalamaya bakarak şirketin performansında Ağustos ayının sonuna kadar olumlu, önümüzdeki Eylül ayında da olumlu seyir görülebilir diye belirtilmiş. Dönemsel yabancı yatırımcı analizinde geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı yatırımcılar eksi otuz sekiz nokta elli altı milyon T L net satım gerçekleştirdi. İçinde bulunduğumuz Ağustos ayının son üç yıllık yabancı işlemleri ortalamasına bakıldığında otuz nokta sıfır iki milyon T L seviyesinde ve alım yönlü olduğu gözlemleniyor. Şirketin halka açık piyasa değerinin yabancı oranına bakıldığında yabancı paylarındaki değişimin üç yıllık ortalaması Temmuz ayı için yüzde sıfır nokta on dört düzeyinde olduğu görülmekte. Geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı paylarının halka açık piyasa değeri üzerindeki payı da eksi yüzde bir nokta kırk sekiz azalış gösterdi diye belirtilmiş. Sektörel analizde PGSUS şirketinin piyasa değeri defter değeri oranı bir elli dört seviyesinde ve sektörün üstündedir. F D FAVÖK oranı sektörün üzerinde olan şirketin F D satışlar oranı da sektörün üzerinde bulunmaktadır. Hissenin FAVÖK marjı ise sektör ortalamasının altındayken geçen yılın aynı dönemine kıyasla yükseliş gösteriyor diye belirtilmiş. Burada sektörel oranlar verilmiş. Piyasa değeri defter değeri oranı bir elli dört, firma değeri FAVÖK oranı altmış nokta doksan yedi, firma değeri net satış oranı beş nokta sıfır bir, FAVÖK marjı çeyreklikte de yüzde dokuz nokta sıfır iki olarak verilmiş. Tabii bu sektör pandemiden çok etkilendi. Pandeminin etkileri azaldıkça bence bilançolar daha iyi gelmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Bugün alacağınız bir PGSUS hissesinin son üç yıllık Ağustos ayı getirilerinin ortalaması yüzde dokuz nokta on yedi olarak gerçekleşti. Ay başından bu yana getirisi de bulunmuyor. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri alış ağırlıklı gerçekleşmekte diye belirtilmiş. Pegasus'un halka açıklık oranı yüzde otuz altı. Ödenmiş sermayesi yüz iki milyon iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz yedi T L. Burada son bilançoda öz kaynaklarında bir miktar azalma olmuş. Net kar çeyreklikte e, olmamış, zarar yazmış şirket ama bir önceki bilançoda zararı daha fazlaymış. En azından bu zarar azalmış. Yani dokuz yüz otuz üç milyonluk zarar altı yüz altmış iki milyona inmiş. Son bilançoda e, çeyreklikteki satışlar bir buçuk milyar olmuş. Bir önceki bilançoda bir milyarmış. Bir satışlarda bayağı bir artış olmuş. FAVÖK rakamı da bir önceki bilançoda seksen beş milyon eksiymiş. Ama FAVÖK rakamı yüz otuz dokuz milyon artış olmuş. Yani bir iyileşme olmuş burada da. Tabii pandeminin etkisi geçtikçe bu iyileşme artacaktır diye düşünüyorum. FAVÖK marjı çeyreklikte yüzde dokuz olmuş. Faaliyet giderleri marjı çeyreklikte yüzde olarak yüzde sekiz nokta elli üç olmuş. PGSUS ile ilgili ben analizi sizle paylaşmaya çalıştım. Yani benim şahsi söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Şirket haberlerini takip etmek için de kanala abone olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.